Yalova'nın Altınova ilçesindeki tersaneler bölgesinde tersane ziyaretinde bulunan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, denize açılarak römorkörleri test etti. Römorkörle denize açılan Bakan Varank, deniz taşıtının yangına müdahale ve kurtarma çalışmalarındaki performansıyla ani manevra sistemlerini test etti. Test sonrası açıklamalarda bulunan Bakan Varank, bu deniz araçlarının küçük boyutlu olmalarına rağmen özellikle yüksek teknoloji ve kabiliyetli gemiler olduğunu, büyük tonajlı gemilerin çekilmesi ve yangın söndürme, arama kurtarma çalışmalarında kullanılabildiğini söyledi. Römorkörü kullanarak yaptığı testte geminin çok kısa sürede durduğunu ifade eden Bakan Varank şu ifadeleri kullandı.
Tam yol ileri giderken gemi çok hızlı bir şekilde durabiliyor. Çünkü pervaneleri 360 derece dönebilen pervaneler, çok yüksek tonajlı gemileri çekebiliyorlar. Yangında nasıl yangın söndürme yaptığını gördük. Geminin kendi etrafında bir su duvarı oluşturarak nasıl yangının içerisine girebildiğini arkadaşlarımız bize gösterdiler.
Tersane ve gemi inşaat sektörünün Türkiye'ye yüksek katma değer getirmesinden dolayı çok memnun olduklarına da vurgu yapan Bakan Varank şöyle konuştu.
Özellikle ihracatla döviz getirici bir sektör haline gelmesinden çok memnunuz. Türkiye'ye geçen sene yaklaşık 2 milyar dolarlık gemi ihracatına imza attı. Bunun büyük bir bölümü bu tersaneden yapıldı. Bu tersane bölgesinde 35 bin vatandaşımız çalışıyor ve evine ekmek götürüyor. Dolayısıyla böyle önemli bir sektörün böyle önemli işler başarıyor olması ve bunu bizzat test etmemiz de bizi gerçekten memnun etti.